Kanalımdan ve mutfağımdan herkese sevgiler, selamlar. Bugün orijinaline birebir en yakın yaz helvası hazırlayacağız. İlk olarak kabımıza büyük bir su bardağıyla tahin ekliyorum. Bir tepeleme yemek kaşığı kakaoyu ekleyip hiçbir topaklanma kalmayıncaya kadar karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alan karışımımı kenara alarak şekerini hazırlıyorum. Aynı bardak ölçüsüyle bir bardak şekeri tavama aldım. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Ocağın altını açalım. Üzerine yarım çay bardağı su ekleyip karıştırmadan kaynamaya bırakalım. Evet, ocağın küçük gözünde kaynadıktan sonra 2 dakika kadar daha kaynattım ve köpükleşmeler oluştu. Bu benim için yeterlidir. Şekerimizi hiç bekletmeden yavaş yavaş ekleyerek karıştıralım. Şekerin ayarını güzel tutturursak yaz helvamız da gayet güzel olacaktır arkadaşlar. Hala bana abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olarak destek verebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. Evet, koyulaşmaya başlıyor helvam. Biraz daha karıştırıyorum. Üzerine yarım su bardağı ceviz ekliyorum. Karıştıralım. Daha sonra kabımıza alacağız arkadaşlar. Ben şöyle küçükçe bir borcam kullanacağım. Taban kısmına yağlı kağıt kestim, yerleştirdim. Yine altına küçük bir yağ damlatıp fırçayla sürdüm yağlı kağıdım kaymasın diye. Şimdi hazırlamış olduğum yaz helvamı içerisine alıyorum.
Üzerini düzelttikten sonra bir 10-15 dakika dinlendiriyorum. 15 dakika dinlendirdiğim yaz helvam kendini çekmeye başladı. Yapışmıyor şu anda elime. Hemen üzerine yağlı kağıt yerleştiriyorum. Üzerine bir de ağırlık koyarsak arkadaşlar helvamız daha güzel olacaktır. Sıkı sıkı. Kenara alıp serin bir ortamda 9-10 saat bekletiyoruz. Evet, ben helvamı sabah hazırlamıştım arkadaşlar. Akşam oldu çekimimde, o yüzden biraz karanlık olabilir. Üzerini açalım. Bir bıçak yardımıyla ilk önce şöyle bir hava aldıralım. Daha kolay çıkması için. Ve ters çevirelim. Evet, çıkarttık helvamızı. Hemen taban kısmındaki yağlı kağıdı da alalım. Helvamızın üzerine de şöyle cevizler dizelim. Kahvaltı masamızda daha şık dursun. Bir dilim de keselim arkadaşlar. Gerçekten kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım sizler de bu tarifi değerlendirirsiniz. Yine ceviz miktarını, şeker miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel oldu helvam. Bu güzel tarifi değerlendirin derim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.